Yeni yıl öncesinde kuru yemiş fiyatları da zamlandı. En çok zamlanan ürünse Antep fıstığı oldu. Geçtiğimiz yıl kilosu üç yüz yirmi liradan satılan Antep fıstığı şu anda altı yüz elli liradan tezgahlarda yerini aldı.
Yeni yıla sayılı günler kala birçok ürüne peş peşe zamlar gelirken kuru yemiş de bu zamlardan nasibini aldı. En çok zamlanan ürün Antep fıstığı oldu. Geçtiğimiz yıl üç yüz yirmi liradan satılan Antep fıstığının kilosu altı yüz elli liradan satılırken fındık ve bademse üç yüz elli ila dört yüz lira arasında tezgahlarda kendine yer buldu. kırk yıldır kuru yemiş sektöründe esnaflık yapan Mustafa Azpaslı satışlardan memnun. Yazın gurbetçilerden dolayı, kışınsa evden geçirilen sürenin artmasından dolayı satışların güzel gittiğini söyledi.
Satışlar çok şükür, hamdolsun. Yani e, bugüne kadar iyiydi. Bundan sonra da inşallah iyi olmasını umuyoruz yani. Kışın biraz oturmalar başlar. Oturmalardan dolayı kuru yemiş satışlarımız biraz daha artar. Yazın gurbet zamanı işimiz iyi oluyor. E, kışın da böyle e, yerli halka hitap ediyoruz.
Diğer ürünlere göre kuru yemiş fiyatlarında aşırı bir fiyat artışı olmadığını söyleyen Azpaslı, bu yılki zam şampiyonu Antep fıstığı dedi.
E, kuru yemiş fiyatları iki katladıysa diğer ürünler, başka e, sanayi ürünler falan dört beş katladı, on katlayanlar oldu. Ama kuru yemişte o kadar fazla artış olmadı yani. En fazla katlayan iki katladı.
En pahalı ürün badem ve kaju diye biliyorum.
En, en pahalı e, kajuyla bademdi. Şimdi onlar ucuzda kaldı. Diğer ürünler Antep fıstığı falan çok arttı. Geçen sene e, Antep fıstığı mesela yüz seksen lira, iki yüz, iki yüz elli bu civarlardaydı. Kalite kalite tabii ki bunlar da. İçi boş olanlar var, daha ucuz ama onlardan satmıyoruz zaten. Badem e, geçen sene üç yüz civarındaydı, iki yüz seksen üç yüz civarındaydı. Bu sene dört yüz lira. Ondan sonra. Yani yüz lira gibi bir artış olmuş. Şam fıstığı aşağı yukarı yüzde yüzden biraz daha fazla artmış. Ondan sonra. Sarı leblebi hakeza öylesine yüzde seksen gibi arttı. Ondan sonra. Fındıkta pek artış yok.